Film bence güzeldi. Yani standart konulu bir film değildi. Farklıydı bana göre. Hikayesi de sürükleyiciydi. Hani biraz fazla sürmediği için tatmin olamadım. Onun dışında güzeldi.
Gerçekten korkutucuydu. Ama sonu biraz daha farklı bitebilirdi. Teşekkür ederim.
Ya bayağı korkunçtu ya ben. Ya zaten korkuyordum ama böyle filmlerden daha da bir korktum yani.
Devam çekilse izler misiniz?
Yani büyük ihtimal izlerim. Çünkü bir boşluk kaldı sonunda. Sonu biraz anlamsız oldu.
Korkmak istiyorsanız genel olarak.
Bence
Yani Ölüm Alfabesi hoş bir film. Gerçekten de korkmak istiyorsanız. Çok fazla ani sahnesi yok. En önemlisi dine bir gönderme olmadığı için, kendi konusu olduğu için, ayrı bir konusu olduğu için ve beklenmediğiniz şeyler olduğu için hoşunuza gidebilir. Biz beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.
Merhaba.
Nasıl buldunuz filmi?
Senaryo biraz klasik geldi. Sonu özellikle yani ikincisi çıkmazsa çok saçma bitti. Çıkacaksa eyvallah denebilir. Ama klasik bir senaryo gibiydi. Çok da fazla korkma.
Filmi ben beğendim. Hani şaşırtıcı noktaları iyi yakalamışlar. Hani korkunç, çok fazla gerilim yok ama gerçekten şaşırtıyor. Renklere yoğunlaşmışlar. Ben beğendim. Arkadaşlarıma da izlemeleri için tavsiyede bulunacağım açıkçası.
Zıplatıyor biraz.
Korktunuz mu?
Ya korku değil de boşlukta iyi yakalıyor yani.
Devam çekilse izler misiniz?
Devamı çekilecek büyük ihtimalle.
İzleyecek.
İzleriz.
Beyazperde.com'u takip ediyor musunuz?
Evet.
Film hakkında ne düşünüyoruz? Film güzeldi. Devamı çekilse mutlaka izlemek isterim. Hani konu oldukça güzel. Klişe değil. Bazı önemli noktalardan kaçılmışlar. İşte din unsuru veya benzeri sürekli göze sokulan bir durumlar yok. Daha çok mistik unsurlar öne çıkarılmış. Herkese hitap eden bir durumda. Tolga Bey, siz ne diyorsunuz?
Efendim ben diyorum ki <laughs> sizin dediklerinize katılıyorum. Film gayet hoştu. Belli noktalarda biraz bir yavaşlama oldu. Lakin kendini izletiyor. Açıkçası orijinal bir filmdi diyorum.
İyi seyirler.
İyi seyirler.